Malatya Vuslat TV ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz 27 Şubat Perşembe gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Hekimhan'da dün akşam saatlerinde Alzheimer hastası Zeliha Ünal'ın kaybolmasıyla hareketli saatler yaşandı. Hekimhan halkı ve yetkililer yaşlı kadının bulunması için seferber olurken 80 yaşındaki Zeliha teyze gece yarısına doğru tren istasyonunda bulundu.
Hekimhan'da kaybolan Zeliha teyze için ilçe halkı ve yetkililer seferber oldu. Hekimhan ilçesinde Şehit Fethi Akyüz mahallesinde ikamet eden 80 yaşındaki Alzheimer hastası Zeliha Ünal kayboldu. Dün akşam saatlerinde evde olmadığı fark edilen yaşlı kadının kaybolması korku ve endişe yaratırken durum yetkililere bildirildi. Hekimhan'ın yerel sosyal medya hesaplarının da duyurduğu kayıp haberi kısa sürede büyük bir etki yarattı ve yaşlı kadın için Hekimhan halkı da seferber oldu. Evinden çıkmasının ardından kendisinden bir daha haber alınamayan yaşlı kadının bulunması için sokaklar, boş arsalar ve kamu alanları adeta didik didik arandı. Kolluk kuvvetleri ve Hekimhan halkının uzun süren arama çalışmalarının ardından sonunda Zeliha Ünal'dan sevindirici haber geldi. Geçmişte Ünal'ın eşinin tren istasyonu bölgesinde çalıştığı öğrenilirken bölgeye hareket eden ekipler Alzheimer hastası kadını tren raylarının arasında buldu. Gece hareketli saatlerin yaşandığı Hekimhan'da hava sıcaklıkları eksilere düşerken yaşlı kadının sağ salim bulunmasıyla derin bir nefes alındı. Bulunduğunda ayağında ayakkabısı dahi olmayan Zeliha Ünal, hipotermi ihtimali üzerine sağlık kontrolleri için hastaneye sevk edildi. Ünal'ın bulunmasıyla vatandaşlar evlerine dönerken yapılan kontrollerin ardından yaşlı kadının sağlık durumununsa iyi olduğu öğrenildi.
Malatya Emniyeti Hekimhan'da sokak satıcılarına yönelik düzenlediği iki operasyonda uyuşturucu madde ve hassas terazi ele geçirerek 5 kişiyi tutukladı. Yetkililer operasyonların gençleri zehirleyen sokak satıcılarına karşı kararlılıkla süreceğini duyurdu.
Malatya Emniyeti zehir tacirlerine göz açtırmıyor.
Hekimhan'da Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri sokak satıcılarına yönelik iki farklı operasyon gerçekleştirdi. Operasyonlar kapsamında bir iş yeri, iki araç ve 5 ikamet üzerinde yapılan aramalarda 619,57 gram metamfetamin, 43,24 gram sentetik kannabinoid ve bir adet hassas terazi ele geçirildi. Operasyonlar sonucunda 8 şahıs gözaltına alınırken 5 şüpheli şahıs adli makamlarca tutuklandı. Operasyonlara ilişkin yetkililerden yapılan açıklamada, geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi zehirleyen zehir tacirlerine ve sokak satıcılarına yönelik operasyonlarımız azim ve kararlılıkla devam edecektir ifadeleri kullanıldı.
Yeşilyurt'ta deprem konutları inşaatında işçilerin kaldığı bir konteynerde yangın çıktı. Dumanların yükseldiği şantiyede yapılan hızlı müdahale sayesinde yangın kısa sürede kontrol altına alınarak söndürüldü.
İnşaat şantiyesinde çıkan yangın korkuttu. Yeşilyurt ilçesine bağlı İkizce mahallesinde devam eden deprem konutları inşaatında işçilerin kaldığı bir konteynerde yangın çıktı. Henüz bilinmeyen bir nedenle başlayan yangın kısa sürede tüm konteyneri sardı. İşçiler ve görevlilerin hızlı müdahalesiyle alevler kontrol altına alınırken olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri de yangını tamamen söndürdü. Korkutan olayda şans eseri yaralanan olmazken yangınla ilgili ise inceleme başlatıldı.
Çin Ankara Büyükelçiliği Ekonomik ve Ticaret Müsteşarı Liu Yuhua ve beraberindeki heyet Malatya'yı ziyaret ederek kentin ekonomik durumu ve ticaret fırsatlarını değerlendirdi. Görüşmelerde Malatya'nın kayısı ihracatındaki düşüş ve işbirliği olanakları ele alındı.
Kürt olayında sorun çıkarttığı için Çin hükümeti.
Çin ve Malatya arasında ticaret köprüsü kuruluyor. Çin Ankara Büyükelçiliği Ekonomik ve Ticaret Müsteşarı Nu Yuhua ve beraberindeki heyet Malatya'yı ziyaret etti. Ziyaret sırasında Çinli yetkililer 6 Şubat depremlerinden sonra Malatya'da yapılan çalışmaları değerlendirerek kentin ekonomik durumu, ihracat potansiyeli ve işbirliği fırsatlarını görüştü.
Geride 2 sene bırakmış, biz Gaziantep'ten itibaren Kahramanmaraş ve son durağımız Malatya'ya kadar çok olumlu projeleri gördük yollarda.
这个建了很多新的这个房子，老百姓也在安居乐业。
Yeni evler inşa etmiş ve depremzedeler yeni evlerine taşınmışlar.
Toplantıda Malatya'nın en önemli ihracat ürünlerinden biri olan kuru kayısı da görüşmelerde ele alındı. Toplantı sonrasında yapılan açıklamada Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Ata Sadıkoğlu, 2022 ila 2024 yılları arasında Çin'e yapılan kayısı ihracatındaki düşüşe dikkat çekti.
2022 yılında Malatya'dan Çin'e 11 milyar dolar ihracat gerçekleşmiş. 2023 yılında önceki yıla göre %2 artışla 13 milyon dolar bir ihracat gerçekleşmiş. 2024'te baktığımız zaman Çin'e ihracatımız düşmüş, 8 milyon 460 bin dolar gerçekleştirmişiz. Bu rakamlar yeterli mi? Elbette ki değil. İhracat yapan firma sayımızın artması ve ihracat rakamlarımızın yükselmesi bu ziyaretle ziyadesiyle arttırılması en önemli temennimizdir.
Başkan Sadıkoğlu yeni pazar arayışlarında Çin'le daha güçlü bir işbirliği yapmayı hedeflediklerini söyledi.
Sizin bu ziyaretinizle de yeni pazar arayışımıza katkıda bulunacağınızı temenni ediyoruz. Çin devletinin öncülüğünde BRICS topluluğu ülkelerin ortak kurulan Yeni Kalkınma Bankası'nın bazı fonları, teşvikleri ve destekleri var.
那么
Ayrıca Çin Halk Cumhuriyeti'nin kurmuş olduğu Çin Uluslararası Kalkınma Ajansı'nın bu anlamda ciddi fonları var. Bu fonlar ve hibe modellerinden ülke olarak da Malatya olarak da faydalanmak istiyoruz.
Sadıkoğlu son olarak Malatya iş dünyasının Çin'le ticarette vize sorunu yaşadığını belirterek işbirliğini arttırmak için destek talep etti.
Ben de Çin'den ticaret yapan, sürekli Çin'e gidip gelen bir kardeşiniz olarak vizelerde problem yaşadığımızı, vize almakta zorlandığımızı ve iş adamlarına vize verirken sınırlı sayıda verdiğiniz için tek girişli sürekli vizeyle uğraştığımızı da belirtmek isterim.
Malatya ve çevresindeki soğuk hava Battalgazi ilçesindeki Orduzu Göleti'ni etkileyerek eşsiz bir manzara oluşturdu. Gece sıcaklıkları sıfırın altına düşmesiyle göletin bazı bölümleri buzla kaplanarak ziyaretçilere görsel bir şölen sundu.
Malatya ve çevresinde bir süredir etkili olan soğuk havalar kentin pek çok bölgesinde farklı ve etkileyici manzaralar oluşturdu. O manzaralardan biri de Battalgazi ilçesindeki Orduzu Göleti'nde meydana geldi. Gölet soğuk hava nedeniyle her zaman alışılmış manzaranın dışında farklı bir görünüme büründü. Gece sıcaklıkların 0 derecenin altına düşmesiyle birlikte göletin bazı bölümleri buzla kaplandı. Bölgede soğuk havanın etkisiyle göletin yüzeyinin buzla kaplandığı bölümler ziyaretçilere ve doğa severlere eşsiz bir manzara sundu.
Malatya'da Ramazan ayı öncesi alışveriş telaşı başladı. Vatandaşlar iftar ve sahur, esnaflar özellikle Arife günü yaşanacak yoğunluk için hazırlıklarını sürdürüyor.
11 ayın sultanı Ramazan ayına sayılı günler kaldı. 30 gün boyunca oruç tutarak nefislerin sınandığı, dünya telaşından çok ibadetle geçirilecek olan Ramazan ayına girerken vatandaşlar da iftar ve sahur alışverişlerini yapmaya başladı. Malatya esnafları özellikle Arefe günü oluşması beklenen yoğunluk için hazırlıklarını tamamladıklarını belirtirken alışveriş yapacak olan vatandaşlara tavsiyelerde de bulundu.
Sahur alışverişi yavaş yavaş başladı fakat bizim Malatya'mızın insanı her şeyi son güne bırakmaya <laughs> alışkındır. Çünkü benim gözlemlediğim, yıllarca ben satıcılık yaptım. Yıllardır bu piyasanın içerisindeyim. %99 diyeyim, son gün büyük bir yoğunluk olur. Çünkü bizim insanımız son güne bırakmayı çok sever. Özellikle bayram alışverişlerini Arefe günü yapmayı çok severler. <laughs> Haftalık alışveriş yapmaları, daha da kısa süreli 2-3 günlük almaları, taze taze tüketmeleri açısından daha iyi olur, daha sağlıklı olur.
Şu an Ramazan dolayısıyla biraz yoğunluk var. Ama biz çok çok aşırı bir zam yapmadık. Bu şöyle söyleyeyim, kesinlikle bu zamın da kasapla bir alakası yok. Bu direkt besiciyle alakalı olan bir şey. Et şu an 600, 580-600 fiyatlarımız. Kaliteli et satıyoruz. Öyle söyleyeyim size. Müşterilerimiz de sağ olsunlar, memnunlar. Biz de memnun etmeye çalışıyoruz. Ucuz ette biz ucuz et satmıyoruz. Nasıl satmıyoruz? Kalite olduğu zaman ucuz olmuyor. Mesela müşteri geliyor ki ya şurada 480 TL, işte 450 TL. Öyle bir şey yok. Zaten 430'a 420'ye karkas kesiliyor. Yani ucuz ete aldanmasınlar, öyle söyleyeyim size.
Ramazan'ın vazgeçilmez lezzetlerinden hurmalarda tezgahlardaki yerini alırken esnaflar her bütçeye uygun ürünlerinin bulunduğunu belirtti.
Fiyatlar 200 ile 450 arası. Yani 200 lirayla 450 paket hurmalarımız var 70 lira. Şu sarı hurmamız var. Bak şöyle görebilirsiniz. Şöyle 150 lira. Şu paketlerimiz var <clears throat> 70 lira. Yarım kilo. Yani normal bir de Kudüs ve Medine var. Çerez alırken biraz da işte hurma alıyorlar yani. Tabii özellikle değil de çerez aldığı zaman biraz da hurma alıyorlar. Tam değil yani. Eski heyecan yok. Eskiden biz tonlarca mal getiriyorduk. İşte şimdi kısıtlı getiriyoruz yani.
Malatya Vuslat TV mikrofonlarına konuşan vatandaşlarsa sofralarında büyük bir değişiklik yapmadıklarını ancak özellikle çocukları sevindirmek için alışveriş yaptıklarını dile getirdi.
Ben yeni geliyorum da hazırız yani. Her şey. Karı koca burada yaşıyoruz zaten. Çocuklarım İstanbul'da.
Öncelikle Ramazan ayı Malatya milletimize hayırlı olsun. Bütün hemşehrilerimize hayırlı olsun. Rabbim bir daha böyle bir afat yaşatmasın inşallah. Bütün İslam aleminin Ramazan'ı kutlar. Hayırlı bayramlara kazasız belasız yetişmeyi nasip etsin inşallah diyorum.
Ramazan'a biz her zaman hazırız. Zaten 3 aylardan dolayı biz hazırlığımızı yaptık. Daha önceden de mesela 3 aylardan dolayı 3 gün, 5 gün öyle oruçlarımızı tuttuk. Allah nasip etti. Ramazan'da da yine aynı şekilde devam edeceğiz. Ha, gıda açısından her zaman hazırız. Gıdadan da aynı. Değişen bir şey yok. Yani alacağımız bir şey yok yani abi. Zaten Ramazan'da genelde kahvaltılık gidiyor. Öyle ekstradan masraf etmeye gerek yok. Belki bir hurma alırız iftar için. Başka da alacağımız bir şey yok yani. İstediğini yapmak zorundasın. Ne isterlerse mecbur onu almak zorundayız. Biz bir ebeveyn olarak, bir anne baba olarak onu yapmak zorundayız. Kimse yani çocuğun gözü dışarıda kalmasın, yani nefsi kalmasın. Biz ona dikkat ederiz yani özellikle.
Ramazan ayını ibadetle geçireceklerini ifade eden Malatyalılar tüm İslam aleminin Ramazan ayını kutladı ve Filistin için barış temennisinde bulundu.
Ramazan'da savaşların bitmesini, Gazze'deki Müslüman kardeşlerimizin, orada vefat eden müminlerin, müminelerin, yani özellikle savaşın bitmesinden yanayız. Tabii ki biz Müslüman olarak biz görevimizi yapmadığımız için onlar o haldeler.
Camilerde güzel bir gelişme var. Camimizi temizledik. Güzel yani. Ramazan'da herkes zekatını versin, sadakasını versin. Yani imanlı olsun. Çevresine, kısım akrabasına, komşusuna yardımcı olsun. Bunu söylerim yani. Başka kalacak o bir hepsi boş.
Malatya ve çevresindeki soğuk hava etkisini kaybetmeye başlıyor. Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü Perşembe ve Cuma günü itibariyle sıcaklıkların mevsim normallerine döneceğini, Malatya'da ise normallerin birkaç derece üzerinde seyredeceğini duyurdu.
Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü açıkladı. Malatya ve çevresinde bir süredir hayatı zorlaştıran soğuk havalar etkisini kaybediyor. Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü Teknik Şube Müdürü Yunus Öztürk, bölgedeki soğuk hava dalgasının Perşembe ve Cuma günlerinde etkisini yitireceğini belirtti.
Yapılan son değerlendirmelere göre bölgemiz genelinde havanın parçalı bulutlu olarak geçeceği, önümüzdeki günlerde ise hava sıcaklıklarının artarak mevsim normallerine ve ondan sonra da mevsim normallerinin üzerine çıkmasını bekliyoruz. Rüzgarların güney yönlerden hafif kuvvetleşmesini beklemekteyiz. Gün için mevsim normallerinin altında seyreden hava sıcaklıkları, yani mevsim normallerinin 4 ile 6 derece altındayız. Yarından itibaren mevsim normallerinin 2 ila 3 derece altına, ondan sonraki gün Perşembe ve Cuma günleri ise mevsim normalleri ve üzerine çıkmasını bekliyoruz. Perşembe gününden sonra Bu soğuğun giderek etkisini azaltmasını bekliyoruz.
Bölgedeki kar yağışının dağlık kesimlerde 1 metrenin üzerine çıktığına dikkat çeken Öztürk, oluşabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli olunması çağrısında da bulundu.
Ocak ayının mevsim normalleri yağışımız, ortalama yağışımız şöyle 40 kilogram civarında. Geçen yıl 80 kilogram yağış almıştık. Bu yıl ise 5 kilogram civarında bir yağış kaydettik. Yalnız bu Şubat ayında ise mevsim normalleri civarında, yani Şubat ayının ortalaması da 41 kilogram civarında. Şu ana kadar 40 kilogram civarında bir yağış kaydettik. Bölge genelimizde bize 5 il bağlı: Adıyaman, Malatya, Tunceli ve Bingöl. Burada geçen haftalarda aldığımız kar yağışları sebebiyle yer yer dağlık kesimlerde özellikle 1 metrenin üzerine kar çıktı. Bunlar için ilerleyen günlerde ve şu anda da tehlike devam etmekte, çığ tehlikesi olabilir. Bunlarla ilgili uyarılarımız devam edecektir.
Yeşilyurt Belediyesi Yakınca Mahallesi'ndeki 9 iş yerini 3 yıllığına kiraya vermek üzere 11 Mart 2025'te ihale düzenleyecek. Başvuru için gerekli belgeler ve detaylar belediyenin internet sitesinden öğrenilebilecek.
Yeşilyurt Belediyesi Yakınca Mahallesi'nde bulunan 9 iş yerini 3 yıllığına kiraya verecek. Açık arttırma yöntemiyle gerçekleştirilecek ihale 11 Mart 2025'te Yeşilyurt Belediyesi Hizmet Binası Encümen Salonu'nda saat 10'da yapılacak. İhaleye katılacak vatandaşların sağlaması gereken belgeler arasında taşınmaz kiralama şartnamesinin imzalanması, geçici teminat makbuzu, nüfus cüzdanı fotokopisi, ikametgah belgesi ve belediyeye borcu olmadığına dair belge yer alıyor. Tüzel kişiler içinse ticaret sicil kaydı, vergi numarası ve ticaret sicil gazetesi gibi ek belgeler talep ediliyor. Kiraya verilecek 9 iş yerinin muhayyen bedelleri ve geçici teminat tutarları ise şu şekilde belirlendi. Yakınca Mahallesi'nde meydan fırın dükkanı bir yıllığına muhayyen bedeli 100.000 TL, geçici teminat tutarı ise 3.000 TL olarak belirlendi. Yakınca Mahallesi'nde Özsan Sanayi Sitesi'nde bulunan 8 büfe içinse bir yıllık muhayyen bedeli 35.000 TL ile 50.000 TL arasında değişirken geçici teminat tutarı ise 1050 TL ile 1500 TL arasında olacak. Ayrıca vatandaşların 1250 TL tutarında şartname ücreti de ödemesi gerekecek. İhale sürecine katılmak isteyenler belirlenen tarihe kadar gerekli belgeleri tamamlayarak başvurularını gerçekleştirebilecek. İlgili vatandaşlar detaylı bilgilere ise ilan.gov.tr internet sitesinden ulaşabilecek.
Malatya İl Jandarma Komutanlığı özel eğitim öğrencileriyle bir araya gelerek onlara boyama kitapları hediye etti. Ayrıca Akçadağ'da cezaevi personeline yönelik kadına yönelik şiddetle mücadele konulu bir eğitim düzenlendi.
Jandarma ekipleri toplum destekli çalışmalarına devam ediyor. Malatya İl Jandarma Komutanlığı sosyal sorumluluk çalışmaları kapsamında özel eğitim öğrencileriyle bir araya geldi. Mevlana Ortaokulu'nda gerçekleştirilen ziyarette ekipler özel eğitim sınıflarındaki öğrencilerle buluşarak onlara boyama kitapları hediye etti. Çocuklarla birlikte boyama etkinliği yapan ekipler öğrencilere keyifli anlar yaşattı. Öte yandan Akçadağ İlçe Jandarma Komutanlığı ise sorumluluk sahasında yer alan Akçadağ T tipi açık ve kapalı ceza infaz kurumu personeline yönelik de 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun, elektronik kelepçe ve kades uygulaması konularında eğitim verdi. Eğitim sonunda katılımcılara bilgilendirici broşürler de dağıtıldı. Yetkililer gerçekleştirilen bu tür etkinliklerle hem toplumda şiddetle mücadele bilincini arttırmayı hem de çocukların gelişimine katkı sunmayı amaçlarken benzer uygulamaların devam edeceği bilgisini verdi.
Takvimlerimiz 27 Şubat Perşembe gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık. Yarın tekrardan aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar. Hoşça kalın.